Selam arkadaşlar, ben Emre, Abi Ne Pişiriyon kanalındasınız. Bugün lavaştan öyle bir şey yapıyoruz ki lahmacun mu desem, pide mi desem, yoksa üstü kaşarlı fırın bombası mı desem bilemedim. Hepsi var aslında. Ee, uzun lafın kısası lavaştan lahmacun ve pide yapacağız. Ee, içimizi iki farklı şekilde hazırlayacağız. Bir normal kıymalı klasik pide formunda, bir de lahmacun olarak hazırlayacağız. Önce içimizi bir hazırlayacağız, sonra onu ikiye böleceğiz arkadaşlar. Böldüğümüz için yarısı normal kıymalı pide, diğer yarısına da ekstradan salça, pul biber ve kapya biber ilave edeceğiz. Bunlar da lahmacun olacak. Daha sonrasında yine bu hem normal kıymalı pideye hem de lahmacunun üzerine bir de kaşarlı versiyonunu deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben içimi şu kapta hazırlayacağım için kıymayı direkt ona almıştım zaten. Şimdi robotun içine soğanlara doğrayarak başlıyorum. Soğanları atıyorum robotun içine. Sebzelerimizin hepsini robottan geçirip kıymayla buluşturacağız. Şöyle biraz domatesten de atıyorum ki soğanlar daha iyi doğransın. Diğer yarısını da domatesin biberlerle beraber doğrarım. Evet, bu yeterli. Alalım kıymanın üstüne. Şimdi biberleri. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi çektik. Şimdi bunun içine tuzumuzu atıyoruz. Kimyon, karabiber ve toz biber. Pul biber ve salçayı şu anda katmıyoruz. Şimdi bu şekilde bir karıştırıyorum bunu.
Bu aşamada eldiven takmanızda fayda var. Çünkü soğanın, kıymanın kokusu elinizi epeyce bir kokutabilir. Evet, yeteri kadar karıştı. Şimdi bunu şöyle düzlüyorum. Elimle şöyle ikiye böldüm göz kararı. Şu şekilde. Bir tanesini bu kaba alıyorum. Bir tanesini de bu kaba alıyorum. Şu tadı kıymalı pide gibi olacak olan. Bunun içine şimdi lahmacun gibi olmasını istediğimi pul biber, salça, robottan geçirdiğim kapya biberleri atıyorum. Bu da lahmacun içimiz olacak arkadaşlar. Karıştırıyorum şu şekil. Evet, bu da hazır. Şimdi lahmacunlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Fırınımın altını bu aşamada açıyorum arkadaşlar. iki yüz derece. Benim toplam yirmi dört tane lahmacunum var. Pardon, lavaşım var. Ee, bu içlerle kaç tane çıkacak? Videonun sonunda onu da söyleyeceğim size. Siz de ona göre ayarlarsınız. Bunlar ufak atıştırmalık lavaşlar. Şimdi şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu şekilde içi dağıtıyorum. İçini ayarında yapmanız lazım. Çünkü çok olduğu zaman da hoş olmuyor. Bakın şu ayar çok güzel. Ayarımız bu.
Evet, bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet kolay ve basit. Hiç zorlanmadan yaptık. Şimdi ben bunları fırına gönderiyorum. Tepsimize aldık arkadaşlar lahmacunları. Dediğim gibi küçük lavaş yapmamızın böyle en büyük avantajından birisi de tepsiye çok fazla sığdırıyor olmamız. Eğer büyük lavaş almış olsaydık bir tepsiye ancak bir tane sığıyor. İki tane dahi sığmıyor. Altı tane lavaşı tek seferde sığdırmış olduk arkadaşlar. Ve görsel açıdan da bence çok hoş oldu. Şimdi bunları fırına gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar büyük oranda pişti. Şöyle birkaç tanesine kaşar da ilave ediyorum. Kaşarla da çok güzel oluyor. Şu lahmacunluya da atayım şöyle. Bir de şunu atayım. Şu rengi kırmızı gibi olanları zaten ayırt edebiliyorsunuz. Salça, kapya biber attıklarımız. Şimdi biraz da böyle atacağım fırına. Sonra tadımda buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidelerimiz, lahmacunlarımız çıktı. Bir önceki videoda da kıskanç havuç salatası yapmıştık. İzlediyseniz. İzlemediyseniz onu da mutlaka izleyin. Neden kıskanç havuç salatası ya da kıskanç havuç mezesi dediğimizi anlamışsınızdır galiba. Şu güzelliğe bakın. Şimdi hem bu pidelerin hem de bu mezenin tadına bakayım şöyle. Bu normal pide formunda olan arkadaşlar, salçasız olan. Hmm. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bir de şu lahmacunu deneyeyim. Çıtırtıyı duyuyor musunuz? Çıtırtıya bakın. Bunu da şununla deneyeyim. Tam bir kıtır kıtır lahmacun oldu. Çok güzel. Bunun da tadına bakıyorum.
Çok çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere.